Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarısının ardından Şanlıurfa'da yağmur gece yarısı aniden bastırınca cadde ve sokaklar göle döndü.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün uyarılarının ardından Şanlıurfa'da gece geç saatlerinde başlayan sağanak yağış ilerleyen saatlerde etkisini artırdı. Yağışın nedeniyle bazı cadde ve sokaklarda su birikintileri oluştu. Sağanağa hazırlıksız yakalanan vatandaşlar ile sürücüler trafikte ilerlemekte zorlandı. Sağanak yağış Şanlıurfa'nın birçok semtinden görüntülendi. Yağışların Şanlıurfa'da sabah saatlerine kadar etkili bir şekilde devam etmesi bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Şanlıurfa'da gece saatlerinde sağanak yağışın beklendiği bildirmişti. Yapılan açıklamaya göre Şanlıurfa'da yerel olarak saat 23.00 itibariyle başlaması beklenen kuvvetli yağışın gece yarısı sona ereceği tahmin edilmişti.